Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Yine aylardan, tarihlerden 1 Mayıs. Biz yine sudak avı için yine aynı yerdeyiz. Geçen seneki videodan da hatırlayacaksınız. Neredeyiz? Demirkapı Tüneli'nin oradayız. Sudak avına gideceğiz arkadaşlar. Geçen sene ne söz verdiysek bu sene de aynısını yapmaya çalışacağız. Sizlere güzel videolar izletmek istiyoruz. Tek amacımız bu. Şimdi geçen sene videoyu attıktan sonra bazı konuşmalar oldu. Birazcık bunlara değinmek istiyorum. Aslında çok tarzım değil bunlara cevap vermek ama şimdi değineceğim. Öncelikle dediler ki bizim yasak dönemde av yaptığımızı söylediler. Bu zaten beni tanıyanlar böyle bir şey olmadığını bilir ama bunu da biraz sonra tarih olarak size kanıtlayacağım zaten, göstereceğim. Ama ben özellikle videoyu yine burada açmak istedim. Geçen seneki totemi bozmak istemedim. Yine buradan başlayacağız. Tamamen spontan, balığı tuttuktan sonra bir video çekmeyeceğiz sizlere. İçimizden gelen doğaçlama çektik. Belki tutacağız, belki tutmayacağız. Ama amacımız size keyifli bir video seyrettirmek. Her ay video atan bir kanal değilim. Belki uzun süredir video atamıyorum iş yoğunluğundan dolayı ama attığım videoların da çok kaliteli olmasına, seyir zevkinin yüksek olmasına önem gösteriyorum. Bu sene çok profesyonel çalışıyoruz. Yanımda kimler var? Her zaman gibi avdaşım Badim Tarık abi var.
Herkese selamlar, rastgele.
Kamera arkasında bugün güzel bir kardeşimiz var. Bu işi biraz daha profesyonel hale getirelim dedik. Mustafa Bildekin var. Açıklamalar kısmına Instagram linkini ve numarasını bırakacağım. Oradan da Mustafa'ya ulaşabilirsiniz video ve grafik işlemleri için. Şimdi şöyle göstereyim ilk önce. Mustafa yaklaş biraz. Şimdi bize tarih söylediler. Ben şuradan tarihi göstereyim. Google'a spontan hani telefonun tarihini de göstermek istemiyorum. Google'a bugün tarih ne yazalım? Bekliyoruz. Biraz zor çekiyor bulunduğumuz konumdan dolayı. Evet arkadaşlar. 30 Nisan 2024 saat de 15.26. Biz yola çıktık. Zaten bugün gece 12 itibariyle sudak avı serbest olacak. Bizim hazırlanmamız, gitmemiz, kamp alanına ulaşmamız, meraya ulaşmamız bunu sürecek zaten. O yüzden yasak bir dönemde av yapmadığımızı kanıtlamak istedim arkadaşlar. En son şunu eklemek istiyorum arkadaşlar.
Biliyorsunuz Yamaha Blanks kamışlar kullanıyorum. Sponsorlu kimseyle çalışmıyorum ama buradan Bora Fish Fehmi abiye, onun da etiketini ve aşağı kısma bırakacağım. Çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir yağmurluk gönderdi. Japonya'dan özel gelen bir kıyafet. Hakikaten su geçirmeyen terimini çok duymuştum ama yani böyle bir kumaşta ilk defa test ediyorum arkadaşlar. Belki videonun içine bir yere sığdırabilirim bunu da. Kısacası bu kadar. Şöyle güzel bir manzarayı Mustafa göstersin. Bunun eşliğinde videomuzu açıyoruz.
I know you told your friend you're not okay.
İnşallah güzel bir video olması temenni ediyorum.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
Nasıl gidiyor yolculuğumuz?
Çok güzel.
Ne yiyeceğiz arkadaşlar? Kokteyl mi?
Köfte yiyeceğiz. Karış.
Köfte yiyeceğiz değil mi? Tarık abi balık tutacağız mı?
İnşallah başkanım.
He?
Geldik tutacağız inşallah.
İnşallah.
Nasip ederse.
Mehmet ne diyor?
Ya boş dönmeyiz elhamdülillah.
Seni Uğur getir diye getirdik ama.
Hisler büyük.
Şöyle soframızı çekebilir miyiz? Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Karnımız acıktı. Mola verdik. Köfteler de geldi bu arada. Yok ya. Evet. Gayet başarılı. Yani köfte yediğini anlıyor.
Başkanım bir şey verdiyse demek ki doğru yerdeyiz.
Onayı verdiyse.
Onayı verdiyse doğru yerdeyiz.
<laughs>
Ama dedik müşteri. Sadece şekli farklı. Lezzet aynı.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Kızmış olsam bir de dönerdim.
Aşağı.
Gene takıldı abi, ben anlamıyorum ya. Niye bir tek ben takıldım buradan?
Allah Allah ya.
Güzel boy bak.
Çok güzel bak. Harika bak. Hoşuma yemezse de vermez.
Nasıl? Nasıl sekmiyor? Paça bir at alırsın. Bak ona o vurduğu attığı jike vuruyorsa basar jik. Paça bir dünden vurur.
Vurur. Her şeyi değiştirmek lazım. Şimdi koparacağım zaten ucunda bir şey kalmadı.
Başlar ya. Sudağa baksana herkes dünya geziyor sudak için.
Bir şey gelmedi.
Sudak için millet dünya geziyor.
Bir şey kalmadı ucunda ne?
Vurdu.
Ne oldu?
Vurdu vurdu. Aldım.
Aldı. Başkanım dur.
Abi aldım.
Dur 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 dur.
Bahadır abi aldım sudak. Kepçeyi getir.
Mehmet Mehmet. Dur ben çıkarttım.
Hadi.
Nerede bak?
Çıkacak.
Dur dur. Acele etme. Göreyim ben.
Yukarı çıksın balık. Dolaştırma.
Yok dolaştırmadı gel.
Geldi abi.
Görükmez ha. Dur.
Al içine. Tamam. Arkadaşlar. Şöyle birkaç, bir 45 falan var anca herhalde. Bir birkaç fotoğraf alalım.
Okey.
Fotoğraf çekiyor musun?
Çektim.
Evet arkadaşlar. Akşam suyunda bir suda kaldık. O bizim limitimiz değil. Bunu salalım Mehmet şöyle yakından. Hadi git bakalım.
Bir dakika olmadı ya.
Hoppa. Güle güle.
Arabası burada.
Aldın mı? Mehmet aldı.
Aldı.
Jik mi var?
Mehmet iyi. İyi balık.
Mehmet kaldı da taşa tutmuyorsun. Kepçeyi getir.
İyi balık. Dedi bir takıldı. Aldı.
Dur dur kepçeyi alamadım ki.
Dur Mehmet dur dur.
Kepçeyi bir versene birader. 12 iyi balık. Sudak abi silikon atıyordu. Yani ekstra bir şey olmadıysa. Dur getirme taşı Mehmet. Mehmet göremiyorum ki. Dur dur. Dur Mehmet yukarı kaldır. Kamışını yukarı kaldır. Bak taşa sürtüyor. Ha iyi lan. Küçükmüş lan. Sen LRF olunca.
Dedim ya küçük diye. Bu neye bastı?
Ne renklere basıyor arkadaşlar?
Bu da beyaza basıyor abi gene. Şu beyazlara basıyor ya.
Beyaz mı?
He. Bu sene beyaza basıyor abi ya.
He.
Ver Mehmet çekeyim seni ya çıkaralım.
İnce uzun bayağı bir şey getirmiyor. Tamam, ben doğru atıyorum o zaman.
Ben o zaman şunu doğru. Doğru. Ben buradan devam.
Kırmızı kafa.
Bunun mesafesi değil.
Mehmet çıkmazmış lan.
Ha aldığım beyaz abi bak şimdi ama kutuda var hemen.
Evet.
Ben şu şey için olan var ya, onu alacaktım ona.
Evet Mehmet güzel bir balık aldı.
Baraküda'da kullandığım var ya.
Ben ne dedim? Atın dedim bak vuracak dedim değil mi?
Şey değil mi?
Dur sen gel.
Yo ben seni bir çekeyim dur.
Şunu çıkaramadım ki bak Mehmet kepçeyi getirme. Salla biraz Mehmet.
Adamını gerçekleş.
Biraz salla, otur sallasana alttan. Heh. Evet. Sağ.
Hayır, silikon.
Evet. Yüzde küçük.
Geliyor mu? Geliyor. Hangisi lan silikon? O şey sabah aldıkları.
Bas geçsin Mehmet.
Dur ya.
Bak birader asılma. Geliyor mu?
Geliyor şu anda.
Oltalar aşağı.
Ben alacağım suyun içinden. Sen dur. Kaldır birader.
Oltaya da bakayım.
Burada başkanım burada.
Hacı büyük büyük hacı dur. Hacı acele etme, büyük balık. Bana
Yani görebiliyor musun?
aldım güzel balık.
Allah sağ olasın. Abi düştüğü yerde bak.
Bu da bak daha orta boylar öyle söyleyeyim. Gelmiyor balık. Şuraya bir girin. Çok büyük gelmiyor.
Bu tarafa döndürebilir miyim?
Abi şuraya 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 derin.
Mehmet bu tarafa gel.
Durun.
Işıktan korkutur muyuz ya?
Korkutacak. Korktu zaten. Gelmiyor.
Yavaş yavaş.
Yok yok Mehmet abi gelmiyor.
Biraz zorla abi.
Dur çıkacak. Dur Mehmet.
Yavaş yavaş.
Işığı önüne tut abi.
Işığı tutmazsa.
İstersen kapatayım ışığı.
Dur. Mehmet çok büyük.
Ben uzaktan tutayım mı?
Çok büyük. Allah'ım çıkmaz.
Soldan. Soldan. Çık istersen biraz sudan. Biraz sudan çık. Yürüyerek çık.
Dur dur dur.
Soldan.
Kolum falan koptu.
Oo, çok soğuk artık.
Dur. Gözüme tutmayın. Dur. Mehmet gir.
Gel gel.
Mehmet gir. Mehmet gir. Süper süper.
Tamam. Tamam. Yok.
Süper. Oğlum kolumu acıttı lan. Süper. Kamera, Mehmet sen kameraya geç. Tarık abi. Onu.
388.
Tam senin, tam senin. Dikenleri dikti. Gel.
Evet arkadaşlar. Çok güzel, şuna bakın. Çok zor geldi ya LRF ile. Hakikaten mükemmel zevkli oluyor LRF ile. Şöyle gözüküyor mu yakında?
Evet.
Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel hayvan ya.
Her şeye değer değil mi?
Yani şu kuyruğa bak abi, çok yakışıklı bir hayvan. Çok temiz bir hayvan, dişleri göster. Abi şuna bak. Parlıyor. Rast gelsin arkadaşlar.
Evet.
Ya benim isim soyisim Necati Babur.
Necati abi.
Antalya Gaziler'de yaşıyorum.
Antalya Gaziler'de, evet.
İşte seyahate çıktık.
Nereleri gezdik abi?
İyi bir soru. Düzce, Adapazarı, Ankara, Kırşehir, Konya.
Konya.
Orada işte böyle dolanıp gidiyoruz gari Antalya.
Dolanıp geliyorsun. Ha böyle durdu, çok güzel, doğası güzel bir yerde durup hakikaten hem huzur, hem gözü doyuruyorsun hem kulağı doyuruyorsun.
Ya şimdi bu benim yorgunluğumu alıyor.
Evet.
Evde daha 4 tane saz var, 3 tane daha saz var benim. Bu <laughs> dördüncüsü.
Dördüncüsü.
Ya bu hobi, merak meselesi.
Bizim aynı, biz de balık yakalama hobisiyle uğraşıyoruz. Bu da farklı bir hobi.
Ya şimdi herkesin bir zevki var.
Şöyle göster. 10 numara portakal. Çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Heh. Al şunu da al eline. Bunu al in. Bak anında topladım bu kadar. <laughs> Tarık. Onu bir daha boşaltsan gelsene bir daha toplayalım.
Kepçe
Dur götürüyorum.
çıkacak ağzından. Bir tık kaydı. Haydi çıkacak. Dur. Yukarı.
Nerede?
Dur yukarı çıkacak, bekle. Su bulanık. Bak işte. Evet. Neye vurdu biliyor musun?
He?
Savagear'ın şu yeni çıkan silikonu var ya.
Hangisi o be?
Dün sarıya vuruyor diyorlar ya. Evet arkadaşlar. Akşam suyunda son dakika. Şöyle bir güzellik aldık. Evet, şöyle yakından göstereyim. Süper. Gözüküyor mu Ümit?
Evet abi.
Yakından şöyle çekeyim. Şöyle de yapayım bir saniye.
Hani biraz uzak kalıyor.
Sen zoomla. Zoomlayabilirsin istersen.
Küçük oldu.
Evet, çok güzel.
Aa nasıl vuruyor? Dip değil ama bak ha, açıkta. Dip değil ya. Dip atma diyor, atıp çekiyor, ben gördüm. Bak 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 bak. Nasıl vurur bak böyle.
Başkanım aldı. İyi balık.
Dur dur, sakin sakin. Balık vuruyor, helal. Sakin, oltayı kaldır abi.
İyi balık.
Gergin çık abi, gergin.
Şunu al sen Mehmet, şunu al Mehmet.
Ver ver ver.
Mehmet şunu al. Mehmet sen çık dışarı, çık, oltaları getir. Kamerayı aç Mehmet, kamerayı. Mehmet kameraya, Mehmet kameraya.
Yok kalama aşağı. Kalama aşağı.
Gel geri çık sen, geri çık. Mehmet kamera, Mehmet.
Başkanım burada.
Tamam sakin abi, güzel bak. Uf! Tarık abi, rekor kırdın Tarık abi. Aldım, aldım, aldım. <laughs> Helal lan, ben sana demedim mi? Çok güzel.
Dur dur dur.
Kıracaksın, aç teli işte. Çık çık kamerayı. Bak.
Dedim ya sana durayım dedim.
Oh. Helal lan. Çak.
Hepsi gördüm diyecek. Adam mükemmel ya, yemin ediyorum.
Çok büyük. Oh. Arkadaşlar. İşte bu be. Evet arkadaşlar, sabah suyu açık yapıyorduk. Şöyle bir güzellik aldık. Size göstereyim. Harika bir balık. Sabah çok erken uyandık. Uykusuz kaldık. Ama değdi ekipçe. Tarık abinin, Mehmet'in ellerine sağlık. Her zaman kalbi güzel, gönlü güzel olan herkese rast gelsin arkadaşlar.
Tarık abi koş. Sessiz ol, sessiz. Acele etme, acele etme.
Mehmet çek sen.
Çekiyorum. Tarık abi önünde.
Gördüm gördüm.
Seslenme, seslenme.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 60 santim var. Ama artık biz bu boyları almıyoruz. Burası için küçük bir balık. Şöyle dur, salacağım onu, salacağım. Şöyle. Rast gelsin arkadaşlar. Devam abi.
Evet.
Aldım.
Koş, koş abi, koş benim.
Başkanım büyük bu. İyi büyük.
Dur dur, panik yapma.
Kepçe kepçe gel.
Tamam tamam, aynen öyle o. Aynen öyle. Aynen öyle. Acele etme.
Yanında. Geldi Mehmet yanında. Önünde önünde. Önünde Mehmet. Önünde önünde.
Görmüyorum.
Geldi Mehmet yanında. Geldi Mehmet yanında. Önünde önünde.
Abi, abi ne nasıl?
Önünde Mehmet. Önünde önünde. Aldın mı?
Aldım. Aldım.
Aldın mı?
Aldım. Çok güzel abi.
Harikasın başkanım sen. Çekiyorum. Çekiyorum. Sakin sakin.
Dur dur dur.
Dur öldürmeyelim bari.
Dur dur dur.
Sakin. Ben şeyi açtım.
Kamera da Kamera da gitti.
Kepeği açtım. Şeyi açtım.
Tamam.
Lider ama neydi?
Bir dakika.
Griple alıver ya, elini açtı. Bak kes.
Bu balık ölmez. Boğazına gitmemiş.
Yandan tutmuş değil mi başkan?
Çok güzel yerde. Abi vallahi kepçeden çıktı.
Kepçeyi niye oraya vursun? Rast gelsin arkadaşlar.